Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle Minecraft'ta nasıl bunun gibi şöyle yazılar yapabileceğinizi size göstereceğim. Arkadaşlar, oynaya basıyoruz ilk olarak. Bunu bu ara her şeye basabiliyorsunuz diye biliyorum. Yani at koyabileceğiniz. Hemen bir yüklensin. Arkadaşlar şimdi ilk olarak bunu yapmak için zaten biliyorsunuzdur. Bunu bir şeye basmak için ilk olarak gelin buradan rastgele bir şey alır. Ben şuradan Netherite kılıcı alırım. Bunu aldınız. Koydunuz örsü. Buraya bakın, mobillerde böyle senin üstüne tıklayıp buna yapıyorsunuz. PC'lerde yapanlar için yapacak bir şey yok. PC'lerde olanlara bakmak lazım. K'ye basıyorsunuz. Olan oluyor. Buradan sallıyorsunuz. Sallayın. Böyle yaptığınızda oyun her an kasabilir bu arada. Çünkü yani böyle değişiyor ya. O yüzden birazcık kasacaktır. Alın bu kılıcı. Oyununuz bir aldığınızda ilk olarak donacaktır. Ve bu ara hiçbir şey değiştirmez bu. Yani kılıcınızda bir tek adını böyle değiştirir. Yani böyle yapabilirsiniz zaten. Aynısını kendi dünyanıza da yapabiliyorsunuz. Yani isteyenler bunu yapabilir. Bu da benim yaptığım bu ara bir parkur. Şuralarda bir yerlerde devamı olacak. Diğer videomda ise size nasıl komut bloğuyla bir şeyler yapılır Bedrock versiyonunda göstereceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.